Bu dersimizde AliExpress'in pazarlama araçlarından bahsedeceğiz. Ee, burada menülerde pazarlama kısmına basıyoruz. Gelen sayfada bu pazarlama kısmında e, Aliexpress promosyonları, mağaza promosyonları, jeton araçları var. Ee, bir de bu ana sayfası geliyor. Pazarlamanın ana sayfası geliyor. Burada e, influencerlarla e, pazarlama yapabiliyorsunuz. Hayran kitlesine yönelik, hedefe yönelik satış ortaklığı pazarlaması yapabiliyorsunuz. E, şunlar da şu sayfalarda olan şeyler. Mesela şurada mesela süper teklifler var. İlk önce buradan bir tanesinden başlayalım. Diğerleri şu Aliexpress promosyonu, mağaza promosyonunu göreceğiz. Süper tekliflere basıyoruz. Burada mesela ilk, e, ilk başlayacak hangisi varmış? Ben buna mesela uygulam e, kayıt oldum. E, o yüzden uygulanan yazıyor. Diğerlerinde uygulan, uygulanmadı yazıyor. Bazılarına kayıt olamıyoruz. E, bazen mağazamız yeterli olmuyor. Bazen sadece e, Çin satıcılarına açık oluyor. Bazen sadece Türk satıcılarına açık oluyor. Farklı farklı e, kriterler belirliyorlar. Ona göre işe yapıyoruz. Kayıt oluyoruz. Mesela burada e, en son kayıt olduğumu olduğum kampanyaya e, gireceğiz süper tekliflerde. Buradan e, basıyoruz, ayrıntıları görüntüle diyelim. Burada e, kampanyayla alakalı yazılar yazıyor. Buradan e, ürün ekle diyoruz. Burada bir tane ürünümüz gözüküyor. Çünkü e, her ürün uygun olmayabiliyor her kampanya. En çok satan ürünü bu kampanyaya ekliyoruz. Çünkü pazarlamanın amacı en son satan, en çok satan erkek ürünleriyle alakalı bu, bu kampanya. O yüzden e, bu ürünümüzü ekledik ve e, son bir ayın en yüksek indirimini belirlemeniz gerekiyor diyor. O yüzden böyle indirimleri belirledik burada. Bunu nasıl yapıyoruz? Burada düzenle kısmı var. Düzenle kısmı açık oluyor. E, burada bir indirim belirle diyoruz. Sonra e, indirim belirleyeceğimiz ürünleri e, buradan seçebiliyoruz. E, ürünlerin varyantlarından seçebiliyoruz veyahut hepsini seçebiliyoruz. Sonra burada e, Rusya için, İspanya için, Fransa için ayrı ayrı indirim belirlemeniz gerekiyor. Burada en düşük yüzde elli belirlemeniz gerekiyor diye e, şey vardı, yazı vardı. Yüzde, mesela şuraya yüzde elli bir yazsak minimum indirim yüzde elli iki yapacaksın diyor. Çünkü e, son bir aylık en düşük indirimi belirlemen gerekiyor.
Ee, sonra buradan gönder dediğimizde inceleniyor statüsüne geçiyor. Bu da yaklaşık bir iki gün içinde inceleniyor ve onaylandı oluyor. Burada da alıcı başına sınır belirleyebiliyorsunuz. Mesela alıcı e, en fazla bir adet alabilir veya iki adet alabilir diye sınır belirleyebiliyorsunuz. Bu indirimi gönderdikten sonra başka bir şey yapmanıza gerek yok. Başka burada ürünleriniz varsa fazladan onlara, onları da ekleyebilirsiniz. Bu işlem bu kadar. Ee, şimdi diğer Aliexpress pazarlama alanındaki bu sefer Aliexpress promosyonlarına girelim. Burada flash fırsatlar var, jetonlar var. Özellikle markalar, grup alımı, ücretsiz ürünler, Rusya'ya özel düşük maliyetli kanal, e, sıfır ile on dolar arasında ürünler koyabiliyorsunuz ama şu an e, Rusya pazarı açık olmadığı için, Türkiye'den kapattıkları için herhangi bir şey yapamayız burada. Ücretsiz ürünleri de kapattılar Türkiye için yakın bir zamanda. Burada davet edilen e, promosyonlar gözüküyor. Davetlisiniz diyor. Mesela flash deal varmış günlük indirimlerden. Bir basalım bakalım. Eskiden daha çok oluyordu da şu an e, Türkiye yetkilileri ayrıldığı için, yeni yetkililer gelmediği için daha fazla yapmıyorlar. Ama yakın zamanda yeni yetkililer geldikten sonra açılacağını söylemişlerdi. Bu biraz önce katıldığımız ürünün davetiyesiymiş. Biz buna katıldık. Burada bu tarihleri de zaten belli. Ee, bunların tarihleri de dokuz ile otuz e, Eylül arasında kampanya varmış. O tarihlerde ürünlerimiz kampanyada gözükecek. Flash fırsatlar var. Buradan flash fırsatlardan ürün indirimleri belirleyebiliyoruz. Buradan bak mesela bir tanesini deneyelim flash fırsatlardan. Mesela uygulanmadı diyor. Bu etkinliğin gereksinimi karşılamıyor. Mesela böyle yazılar çıkabilir. Mesela bu yetkinliği karşılamıyor diyor. Rusya için diyor ya, şu an Rusya kapalı olduğu için muhtemelen o yüzden olmuyor bunlar. Jetonlar ve ödüller diyor. Jetonla AliExpress'teki biliyorsunuz jeton indirim, jetonla sipariş verilebiliyor. Onlara kayıt olabiliyoruz. Onlar e, jetonla ürünlerimizi alabiliyorlar. Buradan yeterliliğe sahip ürünlerimiz var mı bakıyoruz. E, buradan da şimdi başvur dediğimizde kampanyaya başvurabiliyoruz. Buradan böyle basalım. Bakalım, deneyelim, ürünlerimiz var mı? Örnek olarak mesela şu ürünümüzü deneyelim. Olacak mı diye merak ediyoruz. otuz altı nokta dört diyelim.
Ürünümüze kampanya resmini de koyduk. Fiyatımızı belirledik. Buradan gönder diyoruz. İlk önce envanter ayarlamamız gerekiyor. Doğru, bir de o var. Buradan hemen bir tane envanter ayarlayalım. Şuradan mesela bir tane ürünümüzü gönderelim. Ya da hepsine bir, bir yapalım böyle. Şuradan bir tanesine bir yapalım. Gönder diyelim. Ee, şimdi kaydedelim kampanya ürünümüzü. Ama bakın burada ne diyor? sıfır nokta sıfır bir dolara sata, e, en öyle fiyata koyabilirsiniz diyor. Altın sikke kampanyası olduğu için. Yani ücretsiz gönderme gibi bir şey oluyor. O yüzden e, bunu yapmayacağız. Başka ne var? E, özellikle markalar var. Bunların çoğuna katılım fazla olmuyor. Mesela bakın burada yok şu an. E, grup alımına bakalım hemen. Grup alımında da bir şey yok. E, ücretsiz ürünlere zaten katılamıyoruz şu an. Bir de Rusya özel düşük maliyetli kanalda katılamıyoruz. Çünkü Rusya pazarı şu an kapalı. E, pazarlama alanında bir de mağaza promosyonları kısmı var. Burada ürünleri indirim belirleyebiliyoruz. E, buradan görmüştük zaten. E, buradan basalım. Mesela bizim bu yüzde kırk beşlik indirim şeyimiz burada. Ürünleri yönet kısmına bastığımızda mesela şu ürünümüzü e, eğitimimizde göstermiştik nasıl yaptığımızı ve ürüne o zaman indirim belirlemiştik, yüzde kırk beşlik indirimimizi. Buraya ekliyoruz bu ürünleri. Mesela ürün indirimi nasıl oluşturabiliriz? Buradan oluştura basıyoruz. Bir indir, e, indirime kampanyamıza bir ad veriyoruz. İndirim diyelim böyle. En fazla üç aylık seçebiliyoruz e, tarihinde. Buradan tarih seçtik. Sonra göndere basıyoruz. Başarı yazıyor burada. Yani başarılı tarih falan düzgün seçtiğimiz için. Sonra burada ürünleri seç diyoruz ve buradan e, herhangi bir bunları bir, bizim bir önceki kampanyamızda, buradaki kampanyamızda kayıtlı olduğu için e, bunları seçemiyoruz. Kampanyada kayıtlı olmayan ürünleri böyle bastığımızda seçiyoruz. Sonra aynen bu sayfa geliyor.
Burada da gelen ürüne indirim belirleyebiliyoruz veya şöyle basıp buradan e, toplu bir şekilde indirim belirleyebiliyoruz. yüzde kırk beş, yüzde kırk üç gibi veya bir de bir de şöyle yapabiliyoruz. Mağaza takipçilerine ekstra yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir gibi veya yeni kullanıcılara, ilk defa sizden sipariş verecek yeni kullanıcılara e, ekstra indirim belirleyebiliyorsunuz. Sonra e, gönder dediğinizde böyle burada kaç tane ürün seçmişiz? yirmi tane ürün, yirmi tanesine aynı anda fiyatlarında indirim yapmış oluyoruz. E, indirim belirleme kısmı bu kadar basit. E, fazla bir şey yok. Özel teklifler oluşturabiliyoruz. Özel teklifimiz var mı? Hemen bakalım. Bakın özel teklifimiz var burada. Sales diye bakalım burada nasıl yapmışız özel teklifimizi. Bakın e, indirime isim belirlemişiz, tarih belirlemişiz, sipariş fiyat indirim belirlemişiz. Mesela altmış dolarlık siparişe beş dolar indirim belirleyeceğiz gibi. Yani buradan e, tüm ürünlere mi, seçilen ürünlere mi, e, tüm ülkelere mi veya mağazadaki tüm ürünlere mi, hepsini buradan belirleyebiliyoruz. Buradan gönder dediğimizde e, burada seçilen ürünler dediğimiz için e, buradan e, seçtiğimiz ürünleri seçebiliyoruz ve o ürünlere sadece özel teklif yapmış oluyoruz. Buradan mesela oluştur dediğimizde kampanyaya ad veriyoruz. Tarih belirliyoruz. Sipariş miktarı indirim de belirleyebiliyoruz. Mesela yüz dolara yüzde on indirim gibi veya ücretsiz gönderim. Mağazamızdaki ürünlerin hepsi ücretli kar, ücretli kargolu ürünlerse mesela veya ücretli kargolu ürünlerimiz varsa buradan ücretsiz gönderim yapıyoruz. Seçilen ürünler mi, mağazadaki tüm ürünler mi? Seçilen ürünler dediğimizde e, ürünleri tek tek seçiyoruz. Şu ürünleri indirim yapsın diye veya Rusya'yı seçiyoruz mesela. Rusya'ya da mesela yüz dolar ve üzerine ücretsiz kargo gibi varyasyonlar, farklı farklı indirim şeyleri belirleyebiliyoruz veya mağaza kodu belirleme alanımız var mesela burada. Mağaza kodu e, indirimleri de mesela bizim örneklerimizden gösterelim mağaza kodlarımızı. Bakın burada e, etkin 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 yazıyor. Bizim e, mağaza kodlarımız müşterilerin e, ürünlerin yanında gözüken mağaza kodları bunlar. Buradan hemen e, ürünlerimizden gösterelim. Mesela ürün, ürünümüzün içine girelim.
Mesela bizim örnek ürünümüzde mağaza kodu dediğimiz yer, bakın burada mağaza kuponları yazıyor ya. Bu mağaza kuponlarını da gösteriyor. Mağaza kuponu, mağaza kodu diye. İndirim belirlediğimiz indirimler burada gözüküyor. Mesela şöyle bakalım. Ee, burada e, indirim kodlarımız gözüküyor. Buradan e, sepet bunları kendi kaydediyorlar. Ondan sonra siparişlerinde kullanabiliyorlar. Sadece tabii bizim mağazamızda kullanıyorlar. Biz belirlediğimiz için. Buradan indirimleri belirlemiş oluyoruz. Mağaza kodu indirimlerini. Bir de etkileşimli e, oy-, oyunların kampanyaları var. Buradan etkileşimli oyunlar oluşturabiliyoruz. Hemen örnek olarak gösterelim. Ee, böyle tarihlerini belirledik. Hemen tarih belirleyelim. Markayı çeviriyorsun. Baloncuk mücadelesi veya mağazayı takip et ödül kazan gibi ee, indirimler belirliyorsunuz. Buraya bir özel e, kupon kodu tanımlıyorsunuz. Kupon kodlarını nereden tanımlıyorduk? E, kupon kodlarımızı buradan tanımlıyoruz. Mağaza kodlarından kupon kodu tanımlıyoruz. Ve e, mesela burada örnek olarak mağazamızı takip ederlerse size ödül vereceğiz gibi e, bir etkileşim yapıyoruz. Bir de jeton araçlarımız var burada. Jeton araçlarımız buradan e, şurada gözüken e, mesela şurada jeton jetona da ekstra yüzde iki indirim, yani jeton alışveriş yapanlara, bu AliExpress'te biliyorsunuz telefon uygulamasında falan görmüşsünüzdür. Jeton indirimleri var veya her girişte ekstra jeton kazanıyorlar. O mesela yüz tane jetona bir dolar indirim almış oluyorlar mesela, öyle değişik işlemleri var. Buradan da onları takip edebiliyorsunuz. Mesela buradan e, siz de jetonla müşterilerinize indirim belirleyebiliyorsunuz. Bakın biz de buradan hepsini görmüş oluyoruz. Jetonla alışveriş yapan müşterilerimiz, kaç dolarlık satış yapmışız, alınan paralar. Buradan e, Aliexpress jeton promosyonlarından gelen alıcılar, müşteri siparişler, trafikler, e, trafikler mesela ürün görünümleri, bu jetonlar sayesinde bu kadar ürünümüz görünmüş, bu kadar satış olmuş gibi burada hepsi gözüküyor. Mesela indirimi buradan aktif ediyoruz. Buradan da hemen bakalım. Mesela jetonla yüzde kaç indirim yapacağız? Burada mesela yüzde iki yazıyor ya. Bakın burada da yüzde iki yazıyor. Bunu yüzde üçe çevirirseniz yüzde üç jetondan indirim yapar. Mesela telefon uygulamasında da bu şekilde gösteriyor. Jetonla alışveriş yap-, yapanlar için burada böyle gözüküyor. Böyle ekstra jeton uygulaması telefonlarında var.
Bu pazarlama kısmı bu kadar. Yani ürün indirimleri, indirim belirlemek şeyleri basit. Herkes yapabilir. Yapamayanlar da e, yazabilir, yardımcı oluruz.